Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Kuvayi Milliye Derneği'ndeyiz. yirmi dokuz Ekim'e yaklaştığımız bu günlerde e, bizim için geçmişimizde büyük bir öneme sahip bu derneği ziyaret etmek istedik. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyarak bu sohbetimize başlamak istiyorum ve bize Kuvayi Milliye nedir, Kuvayi Milliye'nin önemi nedir? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Ben üçüncü dönem, ben Reşit Yetimoğlu, Kuvayi Milliye Başkanıyım. Yaşar amcadan sonra ben e, devraldım. E, üç dönemden beri de başkanlık yapıyorum. Daha önceden e, hem üyedim hem yönetimde e, yönetimdeydim. E, bizim Kuvayi Milliye, biz e, işte bu Kuvayi Milliye'yi biz ayakta tutmak çabasındayız.
Kuvayi Milliye'yi anlatır mısınız bize?
Çünkü gençlerimiz, hani büyüklerimiz öldü. E, mezardan kaldıracak halimiz yok. Biz bunu yaşatmak için ayakta tutmaya çalışıyoruz. E, ve gençlerimiz de şimdiden üye kaydediyoruz, e, alışsınlar diyerekten. Hem bilgi sahibi olsunlar. Pek bizim büyüklerimiz bize bilgi anlatmadılar. Bura Fransız geldi, nasıl geldi, nasıl gitti diye anlatmadılar. Bizden önceki başkanlarımız tabii ki bize anlatmadı. Biz de hani sizlere bilgimiz olsun diye olsa daha detaylı olarak bilgi verirdik. Biz bu dernekte e, yaşatmak için işte elimizden gelen imkanları devam ediyoruz.
Şu an ne tür faaliyetleriniz var mesela?
Bizim faaliyetlerimiz e, düşman işgalinden yedi Aralık'tan başlar. Kilis'in düşman işgalinden ilk yedi Aralık'tan Kilis başlar. yirmi beş Aralık Gaziantep, ondan sonra devam eder. Bizim buraya gönül veren arkadaşlarımız, şu gördüğün arkadaşlarımız hep işlerine bugün gitmediler. E, çünkü hep gariban kişiyik. E, sağ, e, işte biz dışarı illerden, ilçelerden yarın yedi Aralık'ta, altı Aralık'ta buraya gelirler. Hem düşman işgalimize, bayramımıza katılırlar. Bayramımızı yaptıktan sonra kor giderler. Bizden de nerenin kurtuluşu oldukları zaman bizlere telefon ederler. Telefon, e, biz de oraya katılmaya sağlarız.
Peki şeyi soracaktım. Bu dernek nasıl ayakta kalıyor? Ee, belli bir gideri maliyeti vardır. Nasıl destek alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz bu konuda?
Şimdi bu derneğin hiçbir geliri yok. Sağ olsunlar büyüklerimiz bir yardımıyla ayakta durur. İşte belediye başkanımız, valimiz, E, sağ olsun Allah yanına uzun ömür vere. E, Yaşar amca bize bir miktar para verdi. Bizim yedi kişilik bir aracımız vardı. Sekiz kişi binemezdik. Yedi kişilik, şimdi kalktık o arabayı da sattık. Vermiş olduğu yardım kalktık bir Mercedes aldık. Şimdi on dört kişilik bir araba. İmkan olsa da bazı arkadaşlarım gidemiyor. Çünkü e, gitmek istiyor, yer yok. Gönül ister ki aracı büyütmek ama imkanımız yok. İşte arkadaşlarımızın katkısıyla da burada çay, şeker alırız. Hep birbirimizin yardımıyla ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ha şu gördüğün fişekleri yeni yaptık. Herkes para verdi. Gittik Antep'ten derisini aldık. İmalatını da biz yapmak üzere işte burada yapıyoruz. Ha İnşallah yedi Aralık'ta bir tane olarak Kilis çetesi, Kuvayı Milliyesi olarak çıkacağız.
Yani şu an bu kurşun mermilerin imalatını siz burada kendiniz mi yapıyorsunuz?
Şu, şu fişeklik.
Fişekleri.
Heh, şu fişeklik.
Fişekliği yapıyorsunuz orada.
Evet.
Evet, orayı da birazdan görüntüleyelim.
Evet.
Ee, mesela yedi Aralık'la ilgili şu an bir çalışmaya başladınız mı? Neler yapacaksınız? Ve eski kutlamalarla şimdiki kutlamalar arasında e, bir eksiklik hissediyor musunuz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi o gün e, Sayın Valim yardımcısından e, şey belediye başkanımız toplantı yaptı. Kilis'in kurtuluşundan dolayı. Şimdi onlar bellidir. Gelen misafirlerimizi onlar ağırlar. Yatacak yerlerini, yemeklerini, gelen mazot arkadaşlarımızın araçları var. Onun e, mazotlarını belediye başkanımız sağ olsun hem Abdi Bulut hem şimdiki elinden geleni yapır. Yani biz arabamızın vergisini veremezdik. Sağ olsun, sizlerin de haberiniz olsun. Servet Ramazan Başkanımız e, sigortasından muayenesini kendisini bu sene karşıladı. Giden dönemlerde hep cezalı yatırırdık. Çünkü paramız olmadığından dolayı bazı arkadaşlarımızın e, fukara, zengin arkadaşlarımıza yardım etmek şartıyla onu zor zekat vergisini, muayenesini yaptırırdık.
Peki bir şey soracağım. Mesela her yedi Aralık'ta e, Kuvayi Milliye Derneği ekipleri e, silahla atış yaparlardı. Bu sene yine böyle bir etkinlik görebilecek miyiz?
Valla o emniyet müdürümüz de buraya geldi. Aslında kuru sıkı bir şey değil. Ee, buraya geldiklerinde o gün e, Gaziler Günü'nde sağ valimiz de geldi buraya. Emniyet müdürümüz, e, garnizon komutanımız, belediye başkanımız geldiler burada. Biz hani Sayın Valimiz dört yolda kaymakamdı. Kendileri bize kuru sıkı verirdi. Hatta yanlarına gösterdim. İşte dedim bak sizin dört yolda yapmış olduğunuz O zaman vali dedi ki, vali beyimiz onu daha silmemiş misin dedi, nasıl şey yapmışsınız dedi. Onu dedi belediye başkanından emniyet müdürü bilir dedi. Vallahi yetkiler genlere kalmış. Biz tabii ki burada bir kısa bir müddet kuru sıkı olmak şartıyla gelen misafirlerime ben grup başkanlarını toplar. Derim ki şuradan şuraya kadar sıkılacak. Biz bu, e, başımız emniyete bağlı, devlete bağlı. Devletimiz izin verirse bir yere kadar sıkarık. Vermezse sıkmazdık. Gelen misafirlere de grup başkanlarına da der ki arkadaş ateş olma yasak. Ama emir şuradan şurada verirlerse çok memnun oluruz. Çünkü bu kilisimiz o silahla kurtulmuş. Davul zurnayla değil.
Evet, şu an e, arkadaşım görüntülerse Kuvayi Milliye'ye ve bu derneğe emeği geçmiş insanların burada fotoğrafları var. Değil mi başkanım?
Evet. Evet. Ha bunlar hep şu İslam Bey, Müslüman Bey, işte şu Yaşar amcanın, Azo'nun oğlu, bunlar hep şeye katılmış. Ha şu kılıç olan benim babam rahmetli. Bunlar e, tabii ki Fransız bırak aldığında Fransızın tüfeğini çalmış benim babam, o zaman gençmiş. Götürmüş. E, Fransız gittikten sonra babalığı amcası yani götürmüş şubeye. Demiş ki işte benim oğlum şu Fransızdan benim rahmetlik babamın alnının çatından öpmüş. E, şube müdürü. Şube albayı o zaman. Demişler teşekkür ederik. Böyle evlat yetiştirdiğin için size çok teşekkür ederik diye gelmişler. Biz de onu devam ettirmek için mücadele ediyoruz. İnşallah.
Ben diğer dernek üyelerinize de mikrofonu uzatmak istiyorum.
Tabii tabii.
Dernek üyelerini de tanıtmak istiyorum. Sizden başlayalım.
Efendim, ben Mehmet Adnan Bayoğlu, Kuvayı Milliye üyesiyim. Kuvayi Milliye'ye katılmaktan gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Konuşmayacağım.
Efendi kardeşim, önce hoş geldiniz. Bu derneğimizi kuran Yüce Komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Biz onun askerleriyiz. Bu devletin başına, bu devletin üstüne yedi devlet geldi. Yine baş çıkamadı en zayıf zamanımızda. Biz onların askerleriyiz. Evelallah göğsümüzde iman. Şimdi namus ve şeref sözü veriyorum. Eğer ki bana dese Zeytin Dalı Afrin'de git dese namusum şerefim üzerine şimdi giderim. Benim Mehmet'im orada şehit düşerken ben burada uyku uyuyamam. Ağa kardeşim.
Bu bilinçli olmamız lazım. Gençler.
Tabii canım. Tabii bu derneği kuran, bu derneği biz kurmadık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurdu bu derneği.
Evet, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi de tanıyalım. Sizler de.
Hoş geldiniz kardeşim derneğimize. Ben e, Arif Sayar, yönetim kurulu üyesiyim e, Kuvayi Milliye'de. Vallahi işte şeyler bunlar. İnşallah bu e, millete bizden önce gösteren, biz de onları kadar göstermeye gayret edeceğiz. Bu derneği ayakta tutmaya çalışacağız. Rabbim nasip eder inşallah. Devam ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ben Ramazan Deliçay. Bu üye, derneğe üye olduğum için gururluyum. Başka bir şey yok.
Teşekkür ederim. Hemen şu karşı tarafa döneceğim. Sizi de tanıyalım. Hoş bulduk.
Ben Mehmet İnceli. Bu derneğe üye olduğum için çok gururluyum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben Mehmet Sağlam. E, derneğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum.
E, siz demin Kuvayı Milliye e, nasıl diye söylemiştiniz.
Evet.
Yani neden kurulmuş, amacı nedir diye kurulmuşsunuz. Kilis'te e, Kuvayı Milliye halk tarafından kurulan bir kuvvet. Yani kuvva kuvvetten geliyor. İlk kurulumda Cemiyet-i İslamiye olaraktan kuruluyor. Ondan sonra e, askeri düzen başladığı zaman Kuvayı Milliye olaraktan alıyor. Bizim Kilis'in içerisinde savaş olmadı. Ee, Fransızlar önce İngilizler işgal ediyor. Ondan sonra Fransızlara devrediyorlar. Bizim çeteler Kilis'in etrafındaki köylerde kalkıyorlar, pusu kuruyorlar. Yani ne? Onlara gelen yardımı. Onlara gelen yardımları kalkıyorlar, silahlarını alıyorlar, erzaklarını alıyorlar. Burada Fransız barınamayacak hale geliyor. Barınamayacak hale geldikten sonra o da e, müzakereler oluyor. Mondros oluyor. Ondan sonra düşman buradan gitmek zorunda kalıyor. Polat Bey ya kalkıyorlar, e, hükümet konağına gidiyorlar. Fransız bayrağını indirip Türk bayrağını dikiyorlar, teslim etmek zorunda kalıyorlar. Şimdiki bizim amacımız, Kuvay-ı Milliye'nin şimdiki amacı, biz gençlerimize vatan, millet, bayrak sevgisini aşılamak. Bizim amacımız o. Biz kimsenin de bir şey beklemiyoruz. Biz kendi ayaklarımızın üstünde de dururuz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Biz kendi şeylerimizde. Biz insanlar, çocuklarımız internet köşelerinden kurtulsun. Kafe köşelerinden kurtulsun. İşte kimi şimdi uyuşturucu alıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Biz çok uğraştık. Okullara gidip dedik, her hafta bir okula gidip biz onlara vatan millet sevgisini aşılayalım. Bizim ecdadımız böyle böyle yapmış. Biz böyle olamayız. Dedi, anlatalım dedik. Bir türlü yetkililere ulaşamadık.
Ya randevu vermediler, ya bilmem ne oldular.
İnşallah bu, inşallah bu vesile olur.
Yani ya randevu vermediler.
Üyeliğe.
Biz her okula gidip bir Kuvayi Milliye köşesi kuralım dedik.
Harika olur.
He. Yani onlara dedik anlatalım. Ama bir türlü şey yapamam. Biz kimsenin bir menfaat beklemiyoruz. Yani maddi hiçbir şey de beklemiyoruz. Biz Allah'a şükürler olsun. Hepimiz dimdik ayaktayız ve kimsenin şeyine de ihtiyacımız yok. He. Dönüyor yani çarkımız dönüyor. Bizim zaten bir şeyimiz de yok. Bizim tek amacımız bu. Çocuklarımıza, çocuklarımız imanlı, vatanını seven, bayrağını seven, ezanı seven nesil yetişsin. Geçmişini unutan geleceğe bakamaz. Biz hem geçmişi anlatalım, çocuklarımıza geçmişi anlatalım ki gelecekte başlarına geldikleri zaman tedbirli olsunlar. Evet. İnşallah bu basında ilk defa bu kadar ilgi gösteriyor. İnşallah bunun devamı gelir. Biz yani basından da kaç kere davet ettik arkadaşları. Gelin arkadaşlar anlatalım. Biz eskiden benim babam çeteydi. Biz babamla beraber çeteye giderdik. Kurtuluş töreninde bütün her tarafta çocuklar ellerinde bayraklar, balkona çıkar, alkışlarlar, bilmem ne yaparlar. Biz son dört beş seneden beri bunu göremiyoruz.
Biraz sönük geçiyor değil mi?
Sönük geçiyor. Bu neden sönük geçiyor? Çünkü şimdiki nesil elinde internet, Facebook, Twitter, işte Instagram bunlardan takip ediyor. E bunları da bizi göremeyince çocuk bilmiyor. Biz bayram oluyor, çarşıya çıkıyoruz, Kuvayi Milliyesi hayırdır ya diyor, nereye gidiyorsunuz diyor. Ne bir şey mi var diyor, bir bayram mı var diyor, yani nedir diyor. Yani bilmiyor yani büyüğü de şu anda bilmiyor. Ama siz inşallah vesile olursunuz.
İnşallah.
Bizi tanırlar. He. Yani biz de gençleri de biz buraya gelsinler. Bizim herkese kapımız açık. Biz her gün burada kapımıza gelsinler, çaylarını içsinler, muhabbet etsinler. He, muhabbet edelim, bildiğimiz şeyleri aktaralım. Yeter ki bu kuvvayı, yani kuvvet demek. Kuvvet zaten ne diyor? Bir, bir olalım, diri olalım, iri olalım. Birlik olmadıktan sonra diri olmazsa hiçbir şey olmaz. Tek elin nesi var diyor, iki elin sesi var. Biz insanlara, gençlerimize bunları öğretirsek inşallah daha da geleceğe umutla bakarız.
İnşallah. İnşallah.
Benim diyeceğim bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah bunun devamını da bekleriz. Yani böyle kalmasın inşallah.
İnşallah. İnşallah daha sık sık görüşürüz.
Herkese saygılar sunuyoruz. Eyvallah.
Buyurun hocam, sizin de hoş.
İnşallah. Merhaba, hoş geldiniz. Benim ismim de Ga- Kazım Gaffari Almaz. Ben de buranın üyesiyim. Mutluyum. Başka diyeceğim bir şey yok. Ben teşekkür
Teşekkür ediyorum.
İsmim Vakıf Dağ. Buraya katıldığım için mutluyum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet, son olarak bir amcamız kaldı. Dernek üyemiz. Silah dolu mu amca?
Dolu tabii. Ben Fuat Yıldızoğlu, dedelerimin, babalarımın Kuvayi Milliye'ye katıldıkları için ve bize yol gösterdikleri için çok teşekkür ederim. Sonuna kadar da sürdürmek isterim.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet, yirmi dokuz Ekim'in yaklaştığı bugün de e, Kuvayi Milliye Derneği'ni ziyaret ettik. Başkanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yetkililerimize, tüm halkımıza, vatandaşlarımıza.
Öncelikle sizler buraya gelen e, vesile olan büyüklerimize çok teşekkür ederim. Allah uzun ömür versin, saygılar sunarım. İşte benim dediğim gibi, işte arkadaşım Mehmet Sağlam da söyledi. Bizim amacımız gençlerimizi iyiye yetiştirelim. İyi bilgiler, bilgi sahibi olsunlar. Biz olamamışız, onlar biz olsun hiç olmazsa. Bazı bir kitaplarımız var.
Yani Kuvayi Milliye'nin e, önemini tarihimizde biz biliyoruz.
Ee, bak şu kitap,
İnşallah dernek olarak da hak ettiği değeri görür diyelim.
İnşallah. Şu kitabımızı benim yeni elime geçti bir tane olarak. Çoğalda muruk. Çünkü bu e, şeye zimmetlimiş. E, buradan e, şey olarak evet şeyden almamız lazım. Ben de bunu hediye olarak müracaat ettim. Bizim dedim Kilis kurtuluşumuzun sebebini öğrenmek için kalktılar sağ olsunlar. Bir kitabı bana şeyden saldılar.
Evet, ben bu kitabı da anons edeyim.
Hediye olarak.
Atatürk Araştırma Merkezi Milli Mücadelede Kilis Halil İbrahim, Halil İbrahim İnce yazmış.
Evet.
E, okumak isteyen izleyicilerimize de kitabı hatırlatalım.
Kendisine de çok teşekkür ederim.
Merak edenler Kilis'te milli mücadele hakkında bilgi edinebilirler. Buradaki yayınımızın sonuna geldik. Kuvayi Milliye'nin önemini biliyoruz. Dernek olarak da inşallah e, hak ettiği değeri görür. O gerekli bilince ulaşılır diyelim. Burada yayınımızı sonlandıralım. Hoşça kalın.
Amanın sebette kalkardan uyanı gene nedim hele gider bu yana gülüm bu yana uy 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 uy. Amanın daramış sarı saçını da aile gelin gene nedim altmış bir yana aman ah gülüm amanın beyler amanın aman uy, uy. Hele bilmedim, gülüm bilmedim, az esmerim bilmedim, bilmedim oy mi? Aman sen gayet küçüktün de leyli, gene ben de senin bugün kıymatını bilmedim aman ah. Gülüm amanın beyler amanın aman ah. Hele gülsene, gülüm gülsene, az esmerim gülsene, gülsene. Amanın ben yandım senin ateşine de gene baktı kara gelin gene sen de bugün gelip gülsene aman. Gülüm amanın beyler amanın amanın.
Hele nice olur, gülüm nice olur, beyler nice olur, nice olur. Amanın kız yatmam kötüne de gene neydim gene sabah gece olur aman. İmansız gelinim ben nasıl edeyim?
Ama bir koyunda taş dibinde meliyor. Amanın bir koyunda taş dibinde meliyor. Ama amanın fırkası da dağı taşı deliyor. Amanın komşularda bulamamış geliyor. Yitirdim yavruyu çay kenarından. Komşularda bulamamış geliyor aneyi. Yitirdim yavruyu çay kenarından. Dağlara saldım da yavru kurt gibi, yavru kurt gibi. Anasını ağlıyor geyikler gibi. Ne dereler koydum hani ne de taş dibin. Yitirdim yavruyu çay kenarından. Ne dereler koydum hani ne de taş dibin. Yitirdim yavruyu çay kenarından. Teşekkür ederim.
Oldu. Uyan Şahinim uyan, bak neler oldu. Uyan Şahinim uyan, bak neler oldu. Zalim düşmanlar Antep'e doldu. Şahin'i vurdular köprü başında. Şahin'i vurdular köprü başında. Uyan Şahinim uyan, bak neler oldu. Zalim düşmanlar Antep'e doldu.